Reislerim cümleten selamun aleyküm. Yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Kardeşlerim nasılsınız? Ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Kardeşlerim eski videoyu hatırladığınız kadarıyla, yani eski videoyu bildiğimiz kadarıyla biliyorsunuz E60'ı tüve götürdük. Tüv işlemini yaptık. Sorunsuz bir şekilde sıkıntı falan çıkmadı. Tüvünü yaptık, getirdik. Allah şükürler olsun sürüyoruz da, gidiyoruz da, geliyoruz da. Bunları yaptıktan sonra bilmiyorum hangi modeller için geçerli ama şu anda bizim kullandığımız bmw E60 2009 model 193 PS 523i. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim, dün değil evvelsi gün BMW'den kağıt geldi. Bu 2009 193 PS, yani 2008 2007 bunlar yani için içine geçelim onu bilmiyorum. Sadece 2009 yazıyordu yolladıkları mektupta. Arabalar, yani arabada şöyle bir sıkıntı çıkmış bu E60'larda. Arabanın aküsünün bulunduğu bölümde ya kablolarda sanırsam ya da oradaki tesisatta, yanlış olmasın, orada bir sıkıntı varmış. Bu sıkıntı da reislerime söyleyeyim, ta arabayı yangına kadar götürüyormuş. Öyle yazmışlar. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. Zaten kağıt geldi, biz de hemen hani şey yazıyor kağıtta, size en yakın BMW'yi arayın. Zaten benim eski videolarda ikinci el bmw fiyatlarına bakmıştık. Böyle bir video vardı. O bmw bayisine gideceğiz. Oradan randevu aldık. Şimdi birazdan randevumuz var saat 2.30 ile 3 arası. Arabamızı götüreceğiz oraya. Yani dediğim gibi onlar galiba yeni parça mı ne sipariş edecekler. O parçayla değiştirilecek. Bir de burada yani şöyle bir sıkıntı var. Eğer arabaya götürmezseniz KBA diye bir kuruluş var Almanya'da. Bu arabayı park yerinde falan, yani bu kuruluş gördüğü vakit yani hemen zaten bilgisayardan tescil ettiriyorlar, kontrol ediyorlar. Eğer bu araç sorunluysa arabayı çekme hakları bile var. Bir de çok riskli bir şeymiş yani güvenlik açısından. Yani işten geldiniz, eve gidiyorsunuz, araba park halinde bile yanabilirmiş. Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi biz de Allah'ın izniyle gideceğiz. Şimdi ben birazdan E60 almaya gideceğim Honda ile. Honda burada, şimdi Honda ile gideceğiz. Hanım da gelecek çocuklarla birlikte. Çünkü iki araba gitmemiz lazım. Dönüşü tek arabayla geleceğiz. Galiba bir arabanın bir iki saatlik işi var orada. Hani orada beklememek adına. Allah'tan zaten servis de yakın bize. İki araba gideceğiz şimdi inşallah. Birazdan çocuklar hazırlansın. Gidelim E60'ı alalım. Allah'ın izniyle yola koyulalım. İnşallah bugün işlemi gerçekleştireceğiz diye tahmin ediyorum. Birazdan E60'ı aldığımız zaman görüşürüz. Haydi bakalım. Şimdi Honda'yı Allah'ın izniyle hanım sürecek. Hanım önden gitsin. Biz de E60'ı alalım. Götürelim bmw servisine. Hem yolda muhabbet edelim. Yani telefonu tabii güzel bir yere koyabilirse hem muhabbet edelim. Hem de reislerime söyleyeyim. O arada yolu falan gösteririz. Vay reis, teşekkür ediyorum. Anahtarı güzel takmışsın.
Arabamızı çalıştıralım. Aa, senin koltuğun nerede?
Aa, ben basacağım. Ben basacağım.
Haydi gidelim.
Gençler şimdi otobandan mı gideceğiz bilmiyoruz. Geliyor.
Reislerim şimdi yavaştan gidiyoruz. Şimdi hanım önden yavaş yavaş gitsin. Berat'cığım camı kapattın mı babacığım? Klima açık ya.
Yok yok anneme. Aa yapıyor.
Babacığım video açık ya, camı kapat sana zahmet. Klima açık ya babacığım, hadi benim oğlum.
Ay.
Biz annenin zaten önüne geçemeyiz. Haydi bakalım.
Gel önüne geçmeyiz.
Babacığım burası tek şeritli yol ya, o yüzden. Reislerim şimdi vallahi video inşallah iyi çekiyordur. Şimdi kardeşlerim dediğim gibi arabayı götürmezsek yani dışarıda falan böyle o KBA dediğim kuruluş hani arabanın BMW'ye gitmediğini falan öğrenirse arabayı falan çekme hakları falan var. O yüzden hem dışarıyı falan tehlikeye atmamak için. Bir de şey reislerim, Allah korusun yani arabada yangın tehlike riski falan var ya, eğer hani öyle bir şey olursa ve araba da daha önceden servise götürülmediyse bunun hani kasko masraflarını falan yani sigorta hiçbir şeyini falan karşılamıyor. Hani haberiniz olsun. Ya zaten sizlik bir sıkıntı var mı bilmiyorum. Yani daha doğrusu bu 2009 E60'ı kullananlar yani daha doğrusu yani BMW yani mecburen bu kağıdı yolluyor. Yani haberdar ediyor sizi. Dediğim gibi 2007, 2008, 2006 onları bilmiyorum. Yani kağıtta o yazmıyordu. Sadece bizim arabanın modeli 523.
Oo baba bu da güzelmiş. Bak şimdi bak.
Aha.
Bak bir bak.
Vay, o şey lan telefon için.
O yüzden mi böyle kendisi açılıyor?
Aha. Baksana ama var ya reislerim, Honda'nın da arkadan bir endamı var ha. Değil mi? Maşallah. Ya bu Honda'ya da yapacak çok şey var da bu Honda'nın bir işini bitirelim. Şu kaport işini bir halledemedik. Allah'ın izniyle şu kaport işini bir halledelim. Ondan sonra belki BMW'yi birkaç aylığına falan açtırabilirim.
Arkadaşlar bizim Honda'nın zaten camı kırıldı.
Aynen. Bu arada reislerim aynen Berat'ın dediği gibi Hollanda'ya bir gittik geldik. Neydi onun ismi? Aynen arabanın ön camına mı ne taş falan değdi. Vallahi camı ortaya kadar falan çatladı artık. Onu da öbür ay falan mecburen değiştirmemiz lazım. Çatlak sağ tarafta olduğu için şu anda bir sıkıntı yok ama çatlak sol tarafta olsaydı mecburen yani değiştirmem lazımdı. Neyse velhasıl kelam işte öyle reislerim. Yani BMW'de öyle bir sıkıntı var. Yani Allah korusun biz de hani başımıza büyük bir şey gelmesin diye götürelim arabayı. Allah'ın izniyle halletsinler. Ondan sonra inşallah Arabamızı bugün teslim alırız.
Baba annem biliyor mu nerede?
Anne biliyor biliyor.
Nereden biliyor?
<laughs> Oğlum anne niye bilmesin? Kaç kez geçtik oradan. Berat Reis ne yapıyorsun?
Benim.
Arkana yaslansana babacığım.
Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar.
Vallahi babacığım bu araba böyle. Bunun koltukları biraz alçak. Berat alıştı Honda'ya. Honda biraz Honda'nın önünde oturduğu için Honda'ya bindim. Honda'nın önü yüksek olduğu için her yeri görüyor. E60 da <laughs> gemi gibi olduğu için biraz sıkıntı Berat için.
Bak birkaç tane arabanın tekerini görüyorum ama tek Honda'nın görmüyorum. Honda'dan görebiliyorum ama arkadaşlar.
Honda candır ya. Honda can, gerisi oyuncak.
Hayır Honda'yı aldıktan sonra Honda'nın anahtarını alacağım. Arabayı açacağım direkt kaçacağım.
Valla sen büyüdün mü senden korkulur ha, yemin ediyorum.
Neden?
Sen çok arabayı kaçırırsın. Reislerim buralar bizim mekan. Valla buralar bizim mekan işte, burada takılıyoruz.
Yukarıda gidiyorsunuz arkadaşlar.
Alışveriş yerimiz falan hepsi burada.
Ondan sonra sola gidiyorsunuz. Ondan sonra sağ, ondan sonra düz giriyorsunuz. Orada bir tane garaj var. Oraya giriyorsunuz. Zaten bir kat evle bizim.
Berat çok güzel adres tarifi yaptın, helal olsun. Aslan. Reislerim bizim buralar küçük. Yani pek fazla bir şey yok, Allah var. Hani dolandığımız yerler hep buralar. Küçük yer ama sessiz sakin yani. Ne karışan var ne eden var. Kendi halinizdesiniz. Kiralar uygun. Allah şükürler olsun. Buraya taşındık. Vallahi 3-4 senedir aynı yerdeyiz yani. İnşallah zaten bir ömür de orada kalırız. Bir sıkıntı olmazsa, çıkmazsa falan. Allah'tan BMW'de yakın. Vallahi Allah'tan yakın.
Baba, şey söyleyecektim.
Efendim babacığım?
Otobandan mı gideceğiz?
Yok yok babacığım, şuradaki BMW var ya, oraya gideceğiz.
Nerede gidelim efendim?
Bak ileride. Gördün mü? Benzin ne kadar bakalım. Benzin 1.28.
Şuradaki mi?
Bak şu ilerideki BMW. Reislerim zaten mekanı biliyorsunuz. Bir ara yine gelmiştik buraya video falan çekmeye. Yani mekanı yakın, mekan tanıdık. He, bu arada araba bir kardeşimiz sormuş hani yeni mi aldım falan. Araba benim değil reislerim. Araba benim kayınbabamın arabası. Şimdi kendisi de mecbur adam sabahçı, hani bugün sabahçı öğlen 4'e 5'e kadar çalışacağı için hani arabayı götürecek kimse de yok. Ben de hani zaman varken dedim arabayı hani ben götüreyim. Zaten benlik bir şey yok. Ben Allah'ın izniyle götüreceğim, bırakacağım. Ondan sonra zaten ben eve dönerim. Onlar okey dedi mi gelir arabayı alırsın. Efendim?
Arkadaşlar ben buradan bir tane Mercedes gördüm, tamam mı? Ondan sonra işte o Mercedes de yanı çamur mu ne? Bir sürü pis.
Allah Allah.
Evet.
Vallahi reislerim yemin ediyorum bu Honda ile yemin ediyorum Türkiye'ye gidildi ya. Bu sene böyle oldu. Bu sene bir şey yapamadık. Ama aklımda Honda ile Türkiye'ye gitmek var ya, Allah izin verirse, öyle bir imkan olursa inşallah. Reislerim tam muhabbet ediyorduk, dönerken telefon düştü ya şansa. Neyse biz geldik şimdi BMW bayisindeyiz. Şimdi hanım içeri girdi, kağıtları falan verdi. Şimdi arabayı teslim edeceğiz. Allah'ın izniyle araba zaten park yerine bıraktık arabayı. Tahminim dediğim gibi ya 1 saat ya 2 saat, yani yoğunluğa bağlı. Çünkü buradaki arabaların hepsi servisi bekliyor. Bizim E60 da orada. Yani bakalım inşallah ya bugün bitirirler. Yani onların dediklerine göre 1-2 saatte bitecek ama ya bugün bitirecekler ya da yarın, artık onlara kalmış bir şey. Mekan burası reislerim. Üstte ikinci el araba satış yeri var. Altta da sıfır araba satış yeri var. BMW marka olduğu için biliyorsunuz her şey pahalı. O yüzden yani benlik şu anda bir sıkıntı yok. Arabamızın işini halledelim reislerim. Bakalım bir hanım gelsin, ne olacak ne bitecek. Ona göre size raporu verim. Birazdan tekrar görüşürüz Allah'ın izniyle. Reislerim sonunda geldik. Şu anda garajdayım. Arabayı getirdik. Allah'a şükürler olsun. Bir sıkıntı olmadı. Değiştirilmesi gereken parçalar değiştirildi. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. Herhangi bir ücret yani talep edilmedi. Herhangi bir ücret de ödemedik. Araba 1,5 saate yakın orada kaldı. Zaten arabayı verdiğimizde şey demişlerdi, hani 6'ya kadar açacağız, 6'ya kadar gelin gibisi. Allah'a şükürler olsun. Bir sıkıntı çıkmadı. Her şey yerli yerinde. Kardeşlerime söyleyeyim. Hani <clears throat> sizde de hani bu E60 193 PS 2009 model aracınız varsa ve kağıt geldiyse yani kesinlikle arabanızı kesinlikle götürün. Çünkü Allah korusun bir şey olursa kardeşlerime söyleyeyim, gerçekten ne sigorta karşılıyor ne de bu KBA dediğim bir kuruluş var. Eğer o da arabanızı park alanında falan gördü mü arabanızı çekme yetkileri falan bile var. Yani onu size söyleyeyim. Eğer kağıt falan geldiyse mutlaka mutlaka götürün. BMW'nin işini bitirdik. BMW işini de o tarafa bıraktık. Şimdi birazdan Berat gelsin. Gideyim şu Honda'ya güzel bir su vurayım. Vallahi hava bayağı bir sıcak, bayağı bir nemli. Kardeşim gündüz uyanıyoruz. Vallahi gündüz serin yayla gibi ama öğlen bir oluyor. 37, 38. Yani Almanya'da böyle sıcaklıkları ben hayatta beklemem ama bu aralar çok sıcak, aşırı sıcak. Vallahi bilmiyorum, gidelim bir su vuralım. Arabayı da güzel bir temizleyeyim. Çünkü birkaç gündür arabaya vallahi bakamıyorum. Gidelim arabayı da güzel parlatalım edelim. Bugünü de böyle Allah'ın izniyle noktalayalım. Allah'ın izniyle bir isteğiniz, bir arzunuz oldu mu videoların altına yorum yazmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.